Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Peygamber Efendimizin yanına gelir ve şöyle buyururlar. Ya Allah'ın Resulü, kendi canımdan sonra en çok sizi seviyorum diye buyururlar. Peygamber Efendimiz olmadı ya Ömer der, olmadı. Kendi canından da önce beni sevmediğin sürece, Allah'ın Resulü'nü sevmediğin sürece tam olarak kamil mümin olamazsın buyurur. Hemen Hazreti Ömer düzeltir. Yemin olsun ki kendi canımdan da çok sizi seviyorum ya Allah'ın Resulü. Onlar öyle sevmişti. Peki ya Hazreti Ali keremallahu veç, ilmin kapısı. Bir gün bir sahabe efendimiz sorar. Peygamber Efendimiz nasıl sevdin ya Ali diye. Hazreti Ali Efendimiz şöyle söyler. Der ki biz Allah'ın Resulü'nü, Peygamber Efendimiz'i evladımızdan, annemizden, babamızdan, canımızdan, malımızdan, mülkümüzden ve hatta burası çok önemli bir tespit. Güzel bir tespit. Tam anlaşılır hale getiriyor meseleyi. Hatta çölde günlerce susuz kaldığımızda bir damla soğuk suya ihtiyaç duyarsın ya ve onu aldığındaki o heyecan, o sevgi, işte ondan daha çok sevdik buyurmuş Hazreti Ali. Günlerce çölde susuz kaldığında gördüğün bir damla suyu sevmenden daha çok sevmek.